Bu nazik davetleri için Afşin Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Fatih Güven'e çok teşekkür ediyoruz. Bu akşam Hacettepe Üniversitesi mensuplarından oluşan Türk Halk Müziği topluluğumuzla buradayız. Koromuz Hacettepe Üniversitesi hastaneleriyle tıp, hemşirelik, mühendislik, fen, eczacılık, edebiyat, iktisat fakülteleriyle, bilgi işlem, teknik destek, personel dairesi, eğitim komisyonu bölümleriyle burada karşınızda. Başka bir deyişle bu akşam Hacettepe Üniversitesi rektörümüz de dahil olmak üzere tüm birimleriyle sizlerle birlikte olacak. En özel gönül ortaklığımız ise türkülerimiz. Şimdiye dek bu güzel türkü birlikteliğiyle Çanakkale için, bayrağımız için, doğanın uyanışı baharı karşılamak için birçok tematik konsere imza attık. Bu akşam da Ballı Türküler temalı yeni bir konserle huzurlarınızdayız. Arıların bitki ve çiçek özünden toplayıp yaptıkları mucizevi ürüne her ne kadar bal desek de, balın ve arının toplumsal hayatımızdaki, edebiyatımızdaki, kültürümüzdeki yerini, türkülerimizde balın, peteğin, arının nasıl hayat bulduğunu anlatacağız. Bir milletin kültürünü en iyi yansıtan halk ezgileriyle içinde bal, arı, petek gibi sözlerin geçtiği, arının ve balın Anadolu'nun kültüründe ne kadar eski bir tarihi olduğunu gösterecek türkülerimizin yer aldığı bir repertuarla sizlere tatlı deyince balın, sadece balın akla geldiği, ballı yoğurtların, kaymakların yapıldığı, şekerin henüz işlenmediği, o nedenle şeker deyince de aslında balın kastedildiği, çaylara bal karıştırıldığı, ballı şerbetlerin içi-, içildiği zamanlara gideceğiz hep birlikte. Ağzından bal akıyor denir ya, türkü dostlarımızın söyleyeceği türkülerle ve sizlerin eşliğiyle bal tadında bir akşam yaşayalım diyoruz. Tekrar hoş geldiniz, şeref verdiniz.